Sevgili Başak Burçları ve özellikle de yükselen ve güneş burcu Başak olan kıymetli takipçilerim, hepinize merhabalar. Bu videoda sizler için Haziran ayının etkilerini yorumluyor olacağız. Mayıs ayı içerisinde retroya başlayan bir gezegenimiz olduğundan bahsetmiştik. Detaylı bir video paylaşmıştım. Oradan da Merkür Retrosu etkilerini tekrar dinleyebilirsiniz. 10 Mayıs'ta başlayan Merkür Retrosu 3 Haziran itibariyle retrosunu bitirecek ve ileri harekete geçecek. İleri harekete geçişiyle birlikte de 3 Haziran'dan itibaren kariyer alanlarınızda mı tıkandınız Mayıs ayında? Engeller, sorunlar mı yaşadınız? İş hayatınızda yok yere pürüzler, anlamsız kavgalar, tartışmalar, haksızlıklara mı uğradınız? Toplum içindeki saygınlığınızla ile ilgili bir sıkıntı mı yaşandı? Ya da mahkeme, hukuki konularda mı beklediğiniz kağıtları alamadınız? İnternet üzerinden yaptığınız satışlarda mı gecikme oldu? Yabancı kültürler, yabancı dil eğitimi ya da başka bir şehre taşınmayla ilgili bir tıkanıklık mı yaşadınız? İşte bu konularda pürüzler yaşamıştınız Merkür Retrosu'nda. Bunlarla ilgili sıkıntılarınız artık 3 Haziran itibariyle bitiyor olacak ve düze çıkacaksınız. Bu konularda artık olumlu gelişmeler yaşanmaya başlanacak. 5 Haziran itibariyle bu sefer de Satürn Retrosu'na başlayacak ve 23 Ekim'e kadar retrosu geri hareketine devam edecek. Ağır bir gezegen olduğu için burç değiştirmeyecek. Kova'dan sadece kova içerisinde yapacak gerilemeyi, dereceleri düşecek. Siz sevgili Başak Burçları için günlük yaşamınızdaki sorumluluklarınızla ilgili durumlar daha çok göz önüne gelecek. Sağlığınız ile ilgili bazı konularda geri plana mı attınız? Ha bugün ha yarın hallederim dediğiniz sağlık sorunlarınız mı var? İşte bunları tekrar karşınıza çıkaracak. Satürn aslında sağlamlık, sebat etme, yapılan işin en sağlam olmasını, sorumluluk bilinciyle yapılmasını isteyen etkilerde bir gezegendir. İşte bu gezegenin retro yapması, geriye götürmesi sizin daha çok iş hayatı, iş ortamınız ya da iş arkadaşlıkları ile ilgili konularda geçmişe götürecek, sağlığınız ile ilgili konularda geçmişe götürecek veya günlük yaşamınızdaki neleri keşke yapsaydım dediğiniz, keşke düzelseydim dediğiniz ne varsa bu konularla ilgili sizin daha sorumluluk bilincinizin artmasını istiyor aslında sistem. Yani bu konularda bir yapılanma, bu konulara bir hakimiyet, bu konularda bir artık otorite oluşturmak, ele almak, bu konuları halletmenizi ve yola öyle devam etmenizi istiyor. Retrolar aslında bir nevi geçmişin şifalanmasıdır. Bizler için geçmişi düzeltmelerdir.
14 Haziran'a geldiğimizde ise 23 derecede yayda bir dolunay yaşandığını görüyoruz. Saat 14.51'de gerçekleşecek olan bu dolunayın etkileriyle siz sevgili Başaklar aile konularına yöneleceksiniz. Hem aile, evim, yuvam, hem işim, kariyerim bu ikilem arasında kalabilir ve netleştirebilirsiniz. Yani bir aileyle ilgili yoğunluk yaşanıyor, işinizle ilgili bir sıkıntı yaşadıysanız ya da işinize daha çok yoğunluk verdiniz, aileyle ilgili konularda biraz gerileme yaşadıysanız işte bunlarla ilgili bir karar aşaması, bir netleştirme. Bu dolunay 23 derece yayda olacak demiştik. Lesat sabit yıldızı var 23 derecede. Bu sabit yıldızın etkisi biraz asitlerle ilgili sıvılardan gelebilecek zararları tetikleyebilir. Buna karşı biraz temkinli olmalıyız bu dönem içerisinde. Diğer yandan 23 derece ikizlerde de Alnilam sabit yıldız var. Yine dolunaya etki edebilir. Dolunay dönemlerinde etkisi olabilir. Onur, şeref ve başarı getirecektir. İşte aileniz, yuvanız ve ebeveynleriniz ile ilgili konularda yuvadaki huzurunuz ve kariyer ile ilgili durumlar. Bu aradaki çelişkiyi yaşarken alacağınız kararlarda başarıyı, onuru ve yükselmeyi, güçlenmeyi gibi etkileri de yaşatabilir bu alacağınız güçlü kararla birlikte. Bir tarafı seçmek anlamında değil, her iki tarafı dengelemek anlamında yapacağınız kararlar en doğru kararlar olacaktır. Hem işinizde, kariyerinizde yükselmek adına alacağınız kararlarda hem de ailenizin, yuvanızın, yani işi kariyeri tercih edip aileyi bırakmamak ya da aileye yönelip işlerde başarısızlık durumları olmaması adına dengelemek burada çok önemli olacak. İşte bu dolunay bu tür güzel güçlü etki getirecek ve ardından da Alnilam sabit yıldızıyla başarıyı ve yükselmeyi getirecek sizler adınıza. 21 Haziran'da ise Güneş Yengeç Burcu'na yerleşmiş olacak. Bu transit ile birlikte sizler de artık hayat planlarınıza, hayallerinize bir adım daha yaklaşmış olacaksınız. Umut dolu hayatla ilgili planlarınızda bir adım daha bu planlara yaklaştığınızı hissedebilirsiniz. Arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal gruplarınız, sosyalleşme durumlarınız artış gösterecek. Daha çok arkadaşlarla, dostluklarla bir arada olacak. Daha sosyal olacaksınız bu dönemden sonra. 21 Haziran'da yine Venüs'te İkizler transitini görüyoruz. Yani Venüs İkizlere yerleşmiş olacak. Siz sevgili Başaklar için kariyer alanlarınızda güzel etkiler başlayacak. Kariyerdeki belki arkadaşlıklarınızda, dostluklarınızda sizin ilerlemenize engel olacak durumlar söz konusu oldu veya tartıştınız veya haksızlığa uğradınız. İşte buralarda güzel etkiler almaya başlayacaksınız. Sizi mutlu eden, keyiflendiren gelişmeler yaşanacak. Babayla ilgili bir sıkıntılı durum varsa daha güzel etkilerle, sağlık sorunu mu var veya herhangi bir başka bir problem mi yaşanıyor? Bunlarla ilgili çözümlemeler olacak.
İletişimsel konular, kariyerdeki iletişim kuramadığınız, diyalog kuramadığınız arkadaşlıklar ya da gerginlikler yaşadığınız, küstüğünüz arkadaşlıklarınız veya müdürünüz, amiriniz, aslarınız üstlerinizde olan tüm işlerde, ilişkilerde düzelme etkileri, daha olumlu, ılımlı etkiler yaşamaya başladığınız dönem olacak. 28 Haziran'a geldiğimizde ise bu sefer de Neptün'ün retrosunu görüyoruz. Yani gerilemesini görüyoruz. 4 Aralık'a kadar retrosu devam edecek. Yaz ayları boyunca Neptün'ün de gerilediğini görüyoruz ve siz sevgili Başak Burçları için karşı evinizde gerilediği için karşınızdakilerle iletişiminiz, yani ben sen dengesi, beni anlamayanlar ya da beni yanlış anlayanlar, anlatamadıklarım ya da onlarla olan diyaloglarım, bu eşim olabilir, partnerim, sevgilim, doktorum, öğretmenim, benim dışımda karşımda muhatap olduğum herkes, iş arkadaşlarım, patronum olabilir. Diyaloglarım, görüşmelerim, iletişimlerim konusunda Neptün hayal ettiklerim, düşündüklerim, planladıklarım, gözümün göremediği, yanıldıklarım, aldandıklarım, yanlış anladıklarım, kandırıldıklarımı ifade eder Neptün. İşte geçmişe götürecek ve kişilerle, karşımdakilerle nerelerde yanıldım, nereleri yanlış yaptım, keşke şurayı böyle yapsaydım, düzeltseydim de bugün bunları yaşamasaydım dediğiniz ne varsa Neptün iletişimsel konulardaki eksikleri düzeltmek, kırgınlıkları, yanlış anlamaları, aldanmaları düzeltmek için tekrar geçmişe götürecek, geçmiş konuları karşımıza çıkaracak. Belki biraz tekrar tekrar aynı gerginlikleri yaşatacak ama diyorum ya, retrolar hep geçmişi şifalandırmak adına bizlere aslında sistemin bir hediyesi. 29 Haziran'a geldiğimizde ise Yengeç Burcu'nda 7 derecesinde saat 05.52'de yeni ay yaşanacak. Bu yeni ay ile birlikte siz sevgili Başak Burçları arkadaşlıklarınız, dostluklarınız arasında yeni başlangıçlar yapacaksınız. Yeni yeni gruplara, yeni yeni kişilerle tanışma, artık sosyalleşme durumlarınızda yeni kişiler tanımayla birlikte farklı bir kültür, farklı grupların içine girme, çevrenizin genişlediğini fark etme, belki dernekler, kulüpler, üyeler, gruplar artık daha yoğun bir şekilde sosyalleştiğinizi, hayatına bakışınızı, hayat planlarınızı, hayallerinizi, umutlarınızın da genişlediğini, yeni başlangıçlar, yeni umutlar, yeni kapılar açıldığını fark edeceksiniz bu konularla ilgili.
Haziran ayına şöyle genel olarak bir bakacak olursak bir gezegenimizin artık retrosunu bitirdiğini ve 3 Haziran'dan itibaren Merkür retrosunu bitirip ileri harekete geçtiğinden bahsetmiştik. Bu konularla ilgili artık olumlu etkiler almaya başlayacağız. Ama 3 gezegenimiz de retroya başladı Haziran'da. Plüton, Satürn ve Neptün artık geri harekette olacak Haziran itibariyle. Hatta Ekim, Kasım, Aralık, hatta Ocağa kadar gerilemelerini devam ettirecek gezegenlerimiz var. Yaz ayları boyunca geri harekette kalacaklar. Haziran'da daha çok siz sevgili Başaklar için kariyer alanlarınız, iş ortamınız, babanız ile ilgili konular, otorite durumlarınız, toplumdaki saygınlığınız ve arkadaşlıklar, dostluklar, hayat planlarınız, hayalleriniz ile ilgili konulara daha çok yoğunlaşacaksınız. Evet sevgili dostlarım, bir ay boyunca etkiler bu şekildeydi. Umuyorum ki bu etkiler herkesin yüzünü güldürür, her bir bireyin hayrına gelişmeler yaşanır, üzüntüler son bulur, artık yüzler gülmeye başlar diyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve zil işaretini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen diyorum. Ayrıca Instagram adresim olan astrolog.hikmet'ten de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Güzel destekleriniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Danışmanlık alan tüm dostlarıma takdir dolu güzel yorumları için teşekkür ediyorum. İyi ki sizler de varsınız. Yeni danışmanlıklar almak isteyen, doğum haritası analizini yaptırmak, doğum haritasını öğrenmek isteyen dostlarım için ekrandaki telefon numarasından veya Instagram'dan DM'den benimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize mutluluk, huzur, kazanç ve sağlıklı günler diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.